İyi günler. Yeni bir derste birlikteyiz. Aslında bu ders için taş, kağıt, makas oyununa başlayacağımı söylemiştim ama taş, kağıt, makas oyunu videolarını çektim. Biraz linear layout tarafının biraz karışık olduğunu ve biraz zor geleceğini düşündüğüm için önce bugün linear layout dersi yapmaya karar verdim. Bir sonraki derste taş, kağıt, makas oyununa döneceğiz. 3 video boyunca taş, kağıt, makas olacak. Bundan sonraki 3 videomuz. Bugün size linear layout ve linear layout'un weight özelliğini anlatacağım. Layout işi çok önemli. Layout'u kavramak çok önemli. Linear layout dışında da layout'larımız var. Daha önceden bahsettiğim gibi ileriki derslerimizde onlardan da bir bir bahsedeceğiz zamanı geldikçe. Bir anda sizi içerisinde boğmak, layout'ların içerisinde boğmak istemiyorum. Evet, şimdi bir tane linear layout'umuz var. Şurada bakın, şuraya dikkat ediyor musunuz şu kısma? Burası yan gösteriyor. Yani dikine göstermiyor şu içerisini. Layout'u bu şekilde, komponentleri bu şekilde koyacağını belirtiyor. Çünkü bu layout'umuz vertical bir layout. Şimdi bu layout'un içerisine ben başka layout'lar koyabilirim farklı özelliklerde. İçine koyduğum layout kendi özelliği açısından alttaki layout'un, ana layout'un özelliğini taşır. Ama içerisine koyacağım komponentler açısından kendi kişisel özelliklerini taşır. Hemen örnekleri verelim. Bu layout'un içerisine iki layout atayım. Şuradan atayım. Diğer taraftan da atabilirim. Bakın şuraya dikkat edin. Vertical, horizontal. Nasıl koyacağımızı da bize gösteriyor. Bu vertical ve horizontal'ı rahat algılamamız için. Buraya dikkat edin. Evet, ben bunun içerisine horizontal atar sonra değiştirirsem olur. Hiçbir şey olmaz. Çok basitçe değiştirelim. Horizontal atalım. Vertical atarım. Sonra horizontal'a da değiştirebilirim. Bir tane attım buraya linear layout horizontal. Bir tane de vertical atayım. Aslında ben ikisini de vertical yapacağım veya horizontal yapacağım. Sadece göstermek için böyle. Yanlışlık getirdim. Bunu bunun içine attım. Bakın böyle olmayacak. Bu halini göstereyim size. Bu halini göstereyim. Hemen tasarıma geleyim. Bakın. Linear layout'um var. İçerisinde bir layout daha var. O layout'un içerisinde bir layout daha attı. Hemen diğer kısma geri dönüyorum. Ben böyle yapmayacaktım. Şunu alacağım. Şunun içerisine atacağım. Tamam. Şimdi oldu. Bunun altında iki tane layout'um oldu. Biri vertical, biri horizontal. Tekrar döneyim. Bakın bunlar içinde pek bir yer ayırmadı gördüğünüz gibi. Şurada. Bir tane de TextView atayım. Üçlü olsun. Bunu da şöyle atayım. İçine gitti. Layout'un içine atmayacağım. Şuraya atacağım. Oldu. TextView. Bunların yerlerini de değiştirebilirim gerekirse. 3 tane TextView'um, bir tane TextView'um var, iki tane de layout'um var. En üstte bir TextView, altında da iki tane layout'um var. Şimdi layout kısmına geçeyim. Evet, şuraya bakın. İşte TextView'im, işte layout'um. Gördüğünüz gibi. Layout'um bakın şurada kapanıyor. Şunu alayım. Şu alta kafamız karışmasın. Heh, şimdi daha güzel oldu. TextView'imde şöyle bir slash yapıyorum, kapatıyorum. Layout'ları ise böyle bir parantezle kapatıyorum. Bu layout'u açma parantezi, bu layout'u kapatma parantezi. İkisinin arasındaki fark açmayla kapamanın şu slash.
Bunu ben mi yapıyorum? Evet, ben yapıyorum. Ama şuraya gelip burayı kaldırayım. Şurada diyelim bitti yazarken şu parantezi koyduğumda bakın kapatma parantezinde koyuyor. Sonra bunu alta atıyorum. Ve burada bir parantez oluşuyor. Demiştim ki ben her ikisini de horizontal yapmak istiyorum. Şunu geleyim horizontal yapayım. Bu horizontal oldu. Peki bu layout'ları bir TextView koydum ekrana. Ana layout'umun üzerine. Şu ana layout'um. Bu layout'ları parçalamak istiyorum. Daha doğrusu şu ana layout'um var ya, ana layout, evet şuradaki. İçerisinde 3 tane komponentim var. Bu komponentlerden bir tanesi TextView. Bir tanesi layout, yine bir tanesi yine layout. 3 tane komponent var. Ben ekranı bu 3 komponente pay etmek istiyorum. Yer ayırmak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Bunun için birinci yöntem. Burada öncelikle demişim ki ben şu layout tamamını kaplasın dememişim. Tamamını kaplattırabilirim şurada. Katla böyle kalsın. Yüksekliği wrap content. Yani diğerleri ne kadar yer istiyorsa o kadar yer ayır. Geldim şu TextView'ime. Genişliği TextView'in tümünü kaplasın. Olduğu yerin tümünü kaplasın. Güzel. Geri yana doğru şöyle tümünü kaplayacak. Şurada da şurayı kapatayım görünsün. Evet, bakın şuradan tümünü kapladı TextView, görüyor musunuz? Önceki nasıldı? Tekrar döneyim. Ctrl Z diyeyim. Wrap content olunca bakın şurada küçük bir TextView alanı var. Ben bunu match parent yaptığım zaman şurayı komple kapladı TextView'im. Çünkü benim ana layout'um buranın tümünü kapsıyor. Peki aşağıya kadar ne kadar gelsin? Bu aşağıya kadar da 100 dp'lik bir yeri kaplasın. Bakın 100 dp'lik bir yer ayırdı. Görüyor musunuz? Ben 100 yazınca. 150 yazsaydım 150 dp'lik bir yere ayırırdı. 150 dp'lik bir yere ayırsın buna. Şimdi şurası benim oldu. Şimdi bunun altında neyim var? Bunun altında bir layout'um daha var. O layout'un içerisinde TextView olabilir, buton olabilir. O layout'um yine bir match parent tümünü kapsıyor. Peki bu layout'um ne kadar yer kaplasın? Bu da 200 dp'lik yer kaplasın. Bu da 200 dp'lik yer kapladı. Gördünüz mü? Bu 150 dp. Buna da 200 dp'lik yer verdik. Gelelim şuna. Bu da match parent genişliği. Yüksekliği bunun da 300 dp'lik yer kaplasın. Böylece ne yaptım? Ekranı paylaştırdım. Altta bir boşluğum kaldı. Ya boşluk kalmasını istemiyorum. Ben burayı denkleştireyim. Veya boş ver ya kalsın o kadar boşluk. Düşüncemize göre değişir. Ancak biz Android, Apple gibi değil. Bir sürü telefon var. Ve bu telefonların hepsinin özelliği birbirinden farklı. Siz burada 300, 500, 650 dp kullandınız toplam yükseklik olarak. 650 dp bazı telefonların alttan aşağıya doğru aşar. Yani şu görünmemeye başlar. Bazı telefonlarda yarısını kaplar sadece.
Yani bir standart elde edemezsiniz. Dolayısıyla bizim bu şekilde ekranın bir kısmını paylaştırırken oransal olarak bölmemiz lazım. Yüzde şu kadarını şuna ver, yüzde şu kadarını şuna ver, yüzde şu kadarını şuna ver gibi. Ne gibi? Mesela yüksekliğe geliyorum. Yüksekliği paylaştıracağım çünkü ben. Genişliği paylaştıracaksam o zaman layout width kısmına gelirim. Width kısmına gelirim. Şimdi layout height kısmına geliyorum. Buraya gelirim. Bunu 0 dp yaparım. Bakın. 0 dp. Bunu da 0 dp yapıyorum. Bu 0 dp olayı şu demek. Buraya TextView 0 dp yaptıktan sonra geldim. Layout'taki ağırlığını belirleyeceğim bunun. Layout weight. Evet. Gelmedi. Evet. Layout weight dedim. Layout weight'i 1 olsun. Bunun ne anlama geldiğini söyleyeceğim. TextView yazmışım zaten onu. TextView yazmışım. Buraya yazmışım ve buraya yazmışım. Evet. Şimdi her birinin layout'taki ağırlığını 1 olarak ayarladım. Ama bakın layout'un tamamını kapsamıyor. Görüyor musunuz? Neden? Çünkü benim ana layout'um match parent değil, wrap content. Ana layout'umu match parent yapayım ki şu ekranın tümünü bir kaplasın. Match parent. Bakın şimdi görüyor musunuz? 3'e böldü ekranı. Niye 3'e böldü? Çünkü ben dedim ki ona şurayı toplayın. Bakın ve layout weight'leri toplayın. 1, 2 ve 3. Ekranın yani şu layout'un içindeki kısmı yatay olarak 3'e böl. Niye yatay olarak? Çünkü benim layout'um, buradaki ana layout'um vertical. Birinci kademedeki ana layout'um vertical. İkinci kademedeki layout'um ve text view'im, şuradaki text view'lerimin vertical veya horizontal olması şu anki anlattığımı etkilemiyor. Burayı 3'e böldü. 1, 2, 3. 3'e böl. 3'te birini buraya ver. 3'te birini buraya ver. 3'te birini buraya ver. Peki şunu geleyim 8 yapayım. Şimdi ne oldu bakın. Bakın 8 yaptım. 8, 9, 10. Topladım 10. 10'da birini şuna ver. 10'da birini buna ver. 10'da 8'ini buna ver. Anlaşıldı mı? Zannediyorum burayı anladık biz. Bu şekilde layout'a bunu belirlemiş ve yazmış oldum. Peki bunu başka yapabilir miyim? Yapayım. Bunu biraz daha genişletip bir tane daha yapayım. Böyle şurayı şöyle bir önce şu layout'a verdiğimi de biraz büyüteyim. 4 olsun. Evet. Şimdi ne oldu? TextView için ayırdığım 1 oldu. Bunun için 4 oldu. Bunun için 8 oldu. Yani 13'e böldüm. 13'e şunu 5 yapayım mesela. Şunu da 2 yapayım diyelim. İstediğim rakamları veririm yani. 8, 5, 7, 15 oldu. Şimdi 15'e böldüm. 15'te ikisini buna verdim. 15'te 5'ini buna verdim. 15'te 10'unu da buna verdim. Yani 3'te ikisini de buna vermiş oldum. Bu şekilde istediğim gibi bölebilirim. Şimdi buradan birkaç özellik daha göstermeye çalışacağım. 1. TextView yazısına bakın. Şurada yazıyor TextView diye. Text yazım benim şurada yazıyor.
Bu buradaki yazı. Ben bu yazıyı şöyle hafif pasif görünen bir ipucu şeklinde yazdırabilirim. Kaldırayım şunu. Hatta şuradan yazayım direkt. Hint dediğim zaman bu artık bakın zayıf bir ipucu şekline geldi. Artık bu ipucu hafif yazacak. Peki ya ben bu hint yazısını, text yazısını nasıl yazıldıklarını Android 2 nokta hint eşittir tırnak ezberlemek zorunda mıyım? Hayır, değilsiniz. Ancak hint gizli demek, yani sessiz, gizli veya text yazı demek. Hani bu kadar da aklınızda olması lazım. Ben buraya geldim, hint yazacaksam hint diyorum. Bakın açıldı. Android.hint. Tıkladım. Eşitini koydu, iki noktasını koydu, hintini koydu. Siz iki tırnak arasına sadece bu hintiniz neyse onu yazacaksınız. Bu kadar. Veya textiniz neyse, veya text koyayım. Text koyayım. Textim ne olsun? Test olsun. Şöyle bir büyük harfle koydum. Şimdi önce şu layout ağırlığından biraz daha bahsedeyim az önce anlattığım konudan. Sonra bununla ilgili layout ile ilgili birkaç özellikten daha bahsedeceğim. Şu layout'un, ortadaki layout'un içine geliyorum. Bunu diklemesine şöyle ikiye böleceğim. İkiye böleceğim arkadaşlar. Buna iki layout daha yapacağım. Olur ya. Buraya bir layout, buraya bir layout yapacağım. Bu neden? Bunları da şöyle satır satır koymak istiyorum. Şimdi bunları dikine bir layout koydum. Yani horizontal bir layout koydum. Bu horizontal layout'ın içerisinde şu kadar şu kadar böyle satırla bir şeyler yazmak isteyebilirim. O zaman bunun içerisine iki layout daha atarım. Bir soluna bir sağına. Üç tane de atarım. Hani ben şimdi iki tane atayım. Öbür taraftan da atabilirdim tasarım bölümünden. LinearLayout. Genişliği match parent olsun. Yok, genişliği 0 dp olacak. Genişliği 0 dp. Burası yüksekliği de match parent olacak. Sonra geleceğim layout weight'ine. Layout weight'ine 1 diyeceğim. Orientation'ına da vertical diyeceğim. Bitti, kapatıyorum. Kapattım. Bakın buradan da ne kadar hızlı yazdım, gördünüz mü? Yani o kadar da zor bir şey değil. Şurayı kopyaladım. Evet, buraya yapıştırdım. Bakın. Aynısından şu linear layout'umun, yani ikinci kademedeki linear layout'umun ana layout'umun üzerine koyduğum linear layout şu. Şu. Bunun içerisine geldim. İki tane layout attım. İşte şu iki layout'u attım bakın. Ve oransal olarak böldüm bunları. Peki bir tarafı küçük bir tarafı büyük bölecektim. Tabii bölerim. Ya yüzde, ben yüzde kullanmak istiyorum. Bu sayılar kafam karışır. Olur. Toplamı yüzde olan sayılar kullanın. Ya buraya 80 deyin. Buraya da 20 deyin. Burası %20'sini, burası %80'ini almış oldu. Yok ben %30'a %70 yapacağım. Olur. %30.
%70. Hani hep yüzde üzerinden gitmek istiyorsanız böyle bölebilirsiniz. Ben öyle yapmıyorum. Ben bunu direkt 3'e 7 yaparım veya 1'e 3 yaparım yani. Nasıl kullanacaksanız yani keyfinize göre burayı böldük. Şimdi bu weight olayını sanıyorum anladınız. Taş kağıt makas oyununda da bunu bir layout tasarlayarak bunu yerleştireceğiz. İleride de bu tip tasarımları birkaç defa daha beraber yaparız. Ondan sonrakilerde ben videonun içerisine o layoutları koymamaya başlayacağım. Çünkü öğrenmiş olacaksınız artık onları. Uzun videoları uzatmamak için koymayacağım ama şu anda bunları mecburen koyuyorum. Peki başka ne özelliklerim var? Bakalım. Şimdi şurada text view'im var bakın. Text view için ayırdığım yer şurası. Ama text test yazmışım. Yazım burada. Ya yazı burada olmasın. Biraz sağa kaydırayım. Biraz alta getireyim. Bakalım nasıl oluyor. Left diyorum. Left. Sol. Left. Padding left diyor bakın. Bu padding boşluk, aradaki boşluğu kastediyor. Sola boşluk koy demek bu. Sola 30 dp'lik boşluk koy. Gördünüz mü? Sola 30 dp'lik boşluk koydum. Yani sağa kaydırdım. Peki başka ne yapabilirim? Top. Top margin, layout margin top demiş. Veya padding top demiş. Şu. Padding top. Üstte de 20 dp boşluk koy. Bak. Text'i kaydırıyorum. Görüyor musun? Test geldi. Üstten de boşluk koydum. Yandan da boşluk koydum. Ya ben bununla mı uğraşacağım? Ben testi ortaya almak istiyorum. Bunu dengelemem mi lazım? Kaldırıyorum şunları. Text'i ortaya alayım. Burası anlaşıldı zannediyorum. Sağdan da böyle bir boşluk bırakarak yapabilirdik. Alttan da boşluk bırakabilirdik. Padding'leri bırakarak. Padding bottom, padding right şeklinde zannediyorum onları da koyabiliriz. Bakalım hemen onlara da. Direkt padding diye bakalım. Padding gelmedi. Right diyelim. Layout margin right var. Padding right var gördüğünüz gibi. Yani sağdan boşluk bırakmak için. Bottom var mı? Var. Padding bottom var. Görüyorsunuz o da var. Ama ben ya ortalamak istiyorum. En çok kullanılan da odur. Ortalamaktır. O zaman bunlara gerek yok. Ortalamak için tek tek gidip bunun ortası burası mı diye uğraşmayın. Gravity diye bir özelliğimiz var. Gravity. Gravity'ye geldiğimiz zaman bu gravity'den nereye konumlanacağını, mesela bottom dersek gelir alta konumlandırır. Bakın alta attı. Görüyor musunuz? Center dersek getirir buraya attı. Center horizontal dersek bakın geldi böyleliğini ortaladı. Yani. Center vertical dersek gelip şuraya yazacak. Center vertical geldi buraya yazdı. Konuştuğumuz gibi. Başka ne varmış? Gravity'nin içerisinde. Yani fill vertical varmış. Ne demekmiş bakalım fill vertical. Çok bilemedim. Burada bir şeye yaramadı.
Yani bir sürü özellik olabilir. Bunları kullanın. Ben center özelliğini kullanıyorum. Ve testimi getirdim, ortaya yazdım. Burada bir özelliğini daha görmüş olduk bunun. Evet. Başka bununla ilgili ne özelliklerim var? Bir iki özellik daha göstereyim. Bunun yazı boyutunu, size'ını büyütebilirim. Text size bakın geldi. Aslında biraz İngilizce biliyorsanız hafiften deyimlere alıştığınız zaman burayı ezberlemenize gerek yok. Yani ben bu yazıyı büyütmek isteyebilirim. Büyütme nedir? Ölçüsüdür. Yani size'ıdır. Geçin size yazın, bakın geliyor bir sürü bir şey. TextSize yazdı. Size'ları biz bu ölçüleri kenar boşluklarının hepsine birim olarak dp koyuyoruz, dp koyuyoruz. Ancak text'in size'ında sp kullanıyoruz arkadaşlar. Sp kullanıyoruz. Bu gelsin 50 sp olsun mesela. Alın size kocaman bir test yazısı. Test yazımız büyüdü. Ortalandı center ve büyüdü test yazımız. Peki başka rengini de oynayalım. Color diyelim. Yani renk color biliyorsunuz. Geldi textColor işte. Görüyorsunuz. Text color'a geldik. Color accent yapalım. Geldi bunun accent şeklinde bir color yaptı. Daha önce de bahsetmiştim. Bu renkleri biz ayarlıyoruz. Bir yerde tanımlıyoruz. Bunlar hazır birkaç tanım veriyor bize. Ama bunun dışına gidip biz istediğimiz kadar renkler tanımlayabiliriz. Buraya rengin kodunu yazabileceğimiz gibi direkt renkleri tanımlayabiliriz. Şu andaki konumuz o değil. Oraya da geleceğiz ileriki derslerde. Evet, bunun dışında başka ne özelliği var? İnanın gelmiyor aklıma. Ama bir sürü özelliği var bunun. Bir çırpıda aklıma gelmiyor şu anda. Zaten hepsini öğrenme şansınız yok. Yani tümünü bunların ben öğreneceğim. Her biri ne demek istiyor bunları öğreneceğim. <laughs> O akıllı işi değil, yazılımcı işi değil. O ezberci işi. Siz öyle bir iş yapmayacaksınız. Siz sadece bir textiniz var. Bu textinizi istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. Sağından solundan boşluk verebilirsiniz. Textin yazısıyla oynayabilirsiniz. Şunuyla oynayabilirsiniz. Bunuyla oynayabilirsiniz. Her şeysiyle oynayabilirsiniz. Bunu biliyorsunuz. Text'e ayırdığınız yerle oynayabilirsiniz. Burayı büyütebilirsiniz. Ne gibi? Gelir şu weight'i ağırlığını 3 yaparım. Oraya daha büyük yer ayırmış olurum. İşte büyüdü yerim gibi. Bununla oynayabileceğinizi bilmeniz lazım. Text ile layout'u aynı statüde ikinci kademeye koyduk. Birinci kademe alttaki bir layout, ikinci onların üzerine bir TextView koyduk, layout koyduk, layout koyduk. Sonra koyduğumuz bu ikinci seviyedeki şu layout'un üzerine geldik. İki layout daha koyduk. Üçüncü kademe. Gelip bu layout'ların birinin üzerine TextView korum, korum. 10 tane iç içe gene olur arkadaşlar. Hiç sorun yok. Biz ihtiyacımıza göre linear layout'ları böyle üst üste koyarak, parçalayarak her türlü şekli elde etmiş oluruz. Böylece telefonlarında hepsine uyum sağlamış oluruz. Ben bu layout kullanırken açıkçası telefonlarda sığma anlamında hiçbir sorun yaşamıyorum. Tek yaşadığım sorun şu. Bazen yazı için az yer ayırıyorsunuz. Tam sığacak şekilde ayarlıyorsunuz. Telefonu kullanan kişi de yazı karakterini büyütmüş oluyor. Yazı karakterini büyütünce oraya sığmıyor. Android'de en büyük yaşadığım sıkıntılardan bir tanesi bu. Kullanıcı yazı, çünkü dostlarım, yazdığım programları dostlarım kullanıyor. Bakıyorum onlara. 10 tanesinin 9'unda problem yok. Bir tanesine bakıyorum birbirine girmiş her şey. Yazılar büyüyünce aşağı doğru kaymış falan. Bir bakıyorum yazı karakterini büyütmüş. Her defasında yazı karakterini büyütme sorunuyla karşılaştım. O yüzden de yazı karakterlerini Koyduğunuz yerde biraz daha yerden daha küçük olmasında yarar var. Mesela şurada test yazıyor. Adam yazı karakterini büyütse de sorun yok. Ama ben bunu gelirim. Ben buraya büyük yazmak istiyorum. Şöyle 100 yazsın dersem sıkıntı yaşarım. Neden? Yarın adam bu test karakterini bir tane büyüttüğü zaman, bu buraya sığmaz. Sığmayınca yarısı üstte yarısı altta kalır. Bu ekranda kapladığı yer büyür. Ya birbirine girer. O yüzden bu şekilde dolduracak şekilde karakter kullanmayın. Biraz her zaman tekstlerde boşluğunuz olsun. Bu hatadan kurtulmak için. Bunun gibi yani yapın. Peki. Bugünkü dersimi bitirdim. Bir sonraki derste taş kağıt makas oyununa başlıyoruz. Taş kağıt makas oyununda ilk bölümünde aynen buradaki gibi bir layout tasarımı yapacağım. Yani bir nevi aynı konuyu tekrar anlatmış olacağım o tasarımı yaparken. Biraz karışık olduğu için iki defa anlatmış olayım dedim. Hem de biraz burada sadece hani oyuna odaklanmadan sadece tasarıma odaklanalım diye böyle yaptım. Gelecek derste yine benzeri bir tasarım yapacağız taş kağıt makas oyunu için. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bugünlük iyi günler diliyorum.